Oh, Aleyna. Aç artık. Hadi gruba gidelim.
Şey, Aleyna sen İyi misin?
Yeter, kes sesini Ayşe, zaten başıma gelmeyen. Bir de sen geldin, gruba düzen bozuldu. Bir dakika, bir numaradan ot mesaj geldi. Bakalım konumu atan kişi ne istiyormuş? Her neyse girelim.
<laughs> Ah tatlım. Burada ölüp gebereceksin.
Ne?
Korkma. Seni öldürmem. <laughs> Son sözlerin ne?
Böylece 2 yıl komada kaldım. Hadi günümüze gelelim. Yıl 2025.
Of of o Ayşe'ye neden güvendik?
Gençler boş verin gelin hadi.
Ve böylece mutlu bir hayat yaşar.